Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte AirPods'ta arama cevaplama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlayalım. Aramayı cevaplama AirPods'unuzu bir tekinde sap kısmında bir kez basıyorsunuz, bunu söyleyelim. AirPods dörtte, R iki modelde ya da işte Pro ikide kulaklığınız varsa aramayı cevaplamak için kafanızı yukarı aşağı, reddetmek için ise sağa sola sallayabilirsiniz. Yani oldukça basit. Mesela ikisi de diyelim kulağınıza takılı AirPods'ların. Yukarı aşağı salladığınızda kafanızı bu aramayı kabul ettiğinizi, sağa sola salladığınızda ise reddettiğiniz anlamına gelmektedir. AirPods'ların hepsinde hemen hemen bu özellik bulunmaktadır. Bu şekilde genel aramayı cevaplayabilir. Onun dışında tabii ki telefonunuzdan da AirPods aramalarını cevaplandırabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.